Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoyla daha sizlerin karşısındayız. Bugün yanımda Ali ve Ertaş var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk abi, merhaba.
Ee, arkadaşlar bildiğiniz üzere en, en son iki ay önce ben çantayı boşaltmıştım S V S hazırlık aşamasında. Birinci olmuştuk orada. Şimdi buz alanı kralı geldi. Yani kendi içimizdeki eyalet savaşı. Ee, burada da hani birinci olmaya değil de iki ay boyunca hiç para yatırmadan e, neler biriktirmişiz. O birikimlerimizi, iki aylık birikimlerimizde e, hangi sıraya kadar gelebileceğiz, yükselebileceğiz ona bakacağız. İlk gün hiçbir şey yapmadım. Ee, bugün Çarkıfelek ve e, Çarkıfelek geldi. Bildiğiniz üzere video atmıştık zaten. Yeni gen kahramanımız geldi. Sadece Çarkıfelek çevirdim. Bugün şey yapacağım. Ee, arıtılmış ateş yok.
Mitik.
Mitik bir de şeyi kullanacağız. Araştırma için Helios tarafına araştırma kullanacağız.
E, güzel.
Aynen şurada gösterelim. iki bin dokuz yüz altmış iki bin dokuz yüz altmış dokuz tane var.
Ne kadar var? Oo, çok güzel.
Ee, ateş kristalinden çevirdim bu arada bunu. Ee, şöyle göstereyim ateş kristalimi de. iki K bir ateş kristalim var. Geçenkinde ateş kristalini sıfırlamıştık. Ali bilir. Hepsini sekize basmıştık. dört K yakın bir ateş kristalim birikmişti. E, onun iki K'sını ben bu arıtılmış için çevirdim. E, F C dokuza gitme ihtimalim vardı ama sadece kaleyi F C dokuz yapacaktım. Diğerlerini yapmada biraz sıkıntı yaşayacaktım. Helios mu dedik, F C dokuza gitmek mi diye düşündük. F C dokuz bize şey daha mantıksız geldi. Helios açmak daha mantıklı geldi. Öyle bir karar aldık. Şimdi e, o zaman ben başlıyorum basmaya. Bakalım.
Hızın var mı yeteri kadar? Baktın mı?
Valla o hızım şöyle
Çok yeterli değil ama bir, bir nevi götürür.
aynen bir otuz yedi gün, he, otuz yedi gün genel hızla filan bir şeyler yapar.
Genel hızla yeter. Tamam. Sınırda kalırız.
Yani sınırda kalırız gibi duruyor. O zaman ben başlıyorum. İlk önce bunu bir araştır deyip bir fullleyelim. Bunu maxladık. Şimdi bir tane buraya gidelim.
İki tarafı sekiz yap, sonra ortadan devam et bence.
Ha, aynen oraya da bir yukarıya da sekiz verim dediğin gibi. Bunu da sekiz yaptık. Şimdi bir tane ortaya gidiyorum.
Aynen.
Şimdi şuna bir tane dokuz gideyim.
Tamam.
Şuna bir tane dokuz gideyim.
Saat yetiyor mu? Git git. Gidebildiğin kadar git bence.
Onar taneye gideyim mi? Onarlarına.
Git abi git.
Alttaki savunmaya git de saldırıya gitmene gerek yok bence.
Ha, bir tane ortaya vereyim.
Piyadeye basmıyor mu?
Bir tane bir tane ortaya vereyim.
Piyadeye basıyor.
Ortada seferberliği arttırıyor değil mi?
Aynen.
Aynen, sefer kapasitesini iki bin beş yüz arttırması lazım.
Şuna bir tane daha gidiyorum. on bir yapayım. Savunma madem.
Yap abi.
Daha da bir şey yapamayız gibi zaten.
Şey bitti. Ateş kristali çevirip bunu on iki yapayım mı?
Olabilir. Onu on ikiye basıp bırakabiliriz aslında.
O zaman hemen şöyle
E, şuradan artı yaparsın.
yemedi. Bu günlük
Yok, günlük hakkını doldurmuşsun çünkü.
Günlük hakkını doldurmuşsun.
hakkını doldurmuşum. O zaman
Tamam, yediyi sekiz yap bence.
tamam olur.
Aynen, ortadan devam. Tamam. Kendisi gitsin abi. Sen basma bir şey.
Bastım, boş ver.
Zaten elinde bir şey kalmayacak ki.
Hız da puan veriyor.
Yani bir boş duracak.
Hız da puan veriyor ya.
Hayır, po- şey oldu. Laboratuvar boşta kaldı şu an. on iki saat falan laboratuvar hiçbir şey yapmayacak.
Ya gece üç doğru, orada dediğin gibi şey yapabilirdik ama o an bir an şeye geldik.
Kaybımız oldu, onu demek istedim.
Bir bakalım ne yapmışız. Üçüncü sıraya gelmişiz.
Tamam. Güzel.
Üçüncü sıraya gelmişiz. Ee, şimdi bir de şey yapacağız. Şunları bir kullanalım.
Hadi.
Mitiklerimizi.
Ben birinciyi kapacağım burada da.
Şöyle bir verelim.
Kaç veriyormuş bak, hepsini de tek tek söyleyelim abi. İlk yıldız on taneydi, doğru mu?
Doğru. beş.
İkinci yıldıza geçelim. Sonda on beş istiyormuş. kırk tane mi yaptı o da?
kırk tane. Aynen kırk tane yaptı.
Üçüncü yıldız.
on beş, otuz, kırk beş, altmış, yetmiş beş. yedi tane eksik kaldı. yüz on beş tane de üçüncü yıldız oluyor. O yedi taneyi de hatta eksik
Arkadaşlar bak biz bunu
Sonra üç yüz, sonra altı yüz.
kalmasın. Eksik kalmasın.
yap bence de. Yani toplam yüz on beş ile de üçüncüyü tamamladın.
Aynen.
Aynen.
on, kırk, yüz on beş. Yani yüz altmış beş ile üç yıldızı tamamlıyorsun.
A- aynen öyle. yüz altmış beş parçayla üç yıldızı.
Bunu, bunu mesela hiçbir kanal bugüne kadar ben görmedim. İki saattir araştırıyoruz, bulamadık biz bunu.
Yani.
Abi ben size söyleyeyim. Ve ben her yerde paylaştım bu bilgiyi.
Paylaştın da video olarak paylaşmadık. Onu demek istedim.
Yani video olarak videonun içerisinde geçirdim. Dayının videolarında var.
Aynen.
Ha, doğrudur.
Şimdi şöyle çılgınlığı yapıyoruz. Bunu direkt fullüyorum. Var mı itiraz olan?
Yani listeye gireceksen son bir yıldızını ya da iki yıldızını bırak.
Ha,
Bence de. Son bir yıldızı bırakabilirsin.
dört, tam dört yıldız yapayım bırakayım o zaman.
Çünkü oradan alacaksın ya ödül. Ya dört yap, dördün geçebilirsin.
Ne olur. İstersen beşincinin bir çentiğini bırak. Sen bilirsin.
Heh, onu da.
Tamam şöyle. Şunu kullandık.
Geldik abi. Bunu kullan dedik.
Kahraman arıyor.
ikiyi de yaptık. Geldik abi. yüz on beş taneyi kullan dedik. Bunu da yaptık. Geldik. dört için üç yüz dedik.
Maşallah iyi varmış ha.
Aynen. Yaptık abi dört yıldız. Bir çentik basayım mı yoksa dursun mu?
Dursun ya.
dörtte dört.
Yeteneklerini fullersen zaten.
Aynen.
Gerisini basarız. Fullleyeceğiz yani bu karakteri.
Tabii tabii canım, söylediğimiz Gen, Gen sekiz kahraman tanımı tanıtımda dedim, hatta yorum yapan arkadaşlara da söyledim.
Bu çok güçlü bir karakter. Her türlü fullenecek.
Hani imkanınız varsa bunu kesinlikle beşleyin diye. Bunları da bastıktan sonra
Bu ne de güçlü abi? Nelerde güçlü? Ben tam o videoyu izleyemedim ama.
bak şöyle söyleyeyim Ertaş.
Abi şimdi şöyle.
Sefer yeteneklerinde tüm birliklerin hasarını yüzde dört arttırıyor. Full'e çıkardığın zaman bu yüzde yirmiye kadar vuruyor.
yüzde yirmi. Oo, bayağı iyiymiş.
yüzde yirmi etki ediyor. Ayrıyetten e,
Yani hem okçuyu, yani nişancıyı hem piyadeyi.
mızrakçıların her iki, aynen hepsini. İkinci yeteneği de mızrakçının her iki turda bir yüzde on beş daha fazla vermesini sağlıyor. Şimdi sen burada hem yüzde yirmiyi aldın ya hasar artışını. Ayrıyetten ikinci yeteneğinde de hem hasar, kendi mızrakçıların hasarını da ekstradan arttırıyor iki turda bir.
Hı hı.
O da yüzde yetmiş beşe kadar gidiyor. Son yeteneğinde de beş turda bir yüzde elli hasar verdirtiyor.
Oo, çok iyiymiş. İlk bunu.
Yani komple bu karakter hasarını arttırıyor. O yüzden bunu fullleyin diye biz söylüyoruz arkadaşlara olabildiğince. Ha, fullleme imkanı olmayan tabii dört yıldıza bıraksın ama hani imkan yaratıp beş yıldız yapmakta fayda var diye ben düşünüyorum.
Ya piyadeden önce bunu yapmak daha mantıklı yani, doğru mu?
Doğru doğru, bence tabii ki de bunu yapmak daha mantıklı. Aradan şunu da bir tane çıkarayım. Hatta şunu da bir çıkaralım aradan. Ne oldu şimdi bizim puanımız? Abi yedi milyon puan yaptık. Bence gayet güzel.
Genelde kaçtasın?
Genelde dördüncü sıradayım ki ilk gün hiçbir şeye basmadık biz. Bu direkt ikinci günden girdik.
Anladım. Basacağım mı peki, daha devam edeceğim mi şu an?
Şu an için basacak bir şey var mı? Ya hani buradakilerden esans taşı falan kullan diyor. Bu mitril var, kahraman aleti var, elimde malzeme var ama onları bir sonraki günlere pay edelim diyorum.
Mantıklı.
Hepsini bir günde basıp da insanları korkutmayalım. Bir sonraki gün veya diğer günlerde onu pay ederek şey yaparız. Arkadaşlar bu arada dediğim gibi bu birikimlerin hepsi hiçbir satın alım yapmadan iki ay, iki ay on günlük gibi süre içinde hiçbir etkinlik kaçırmadan sadece iki kere ayı kaçırdım. Ayıya girmedim esas eksiği olarak. O da her bir bastığımızda göreceksiniz zaten neyden ne kadar biriktirdiğimi. Hiçbir para yatırmadan bu sürede elimdeki malzemelerle mesela kendi eyaletinizdeki S V S'de oynasanız ne puan edersiniz amacıyla bir video olacak bu. Göstereceğiz. Hani tüm etkinlikleri kaçırmadan ne kadar malzeme elde edebiliyorsa açısından. Bende hani az, ben Ali'deki daha fazla mesela. Normalde Ali de buraya oynayacaktı ama o dedi ben bekleyeyim biraz daha. Biliyorsunuz Ali benden daha fazla istifçi bu konuda. Benden daha fazla birikim yapabiliyor. Hayasız gibi oynadığı için oyunu.
Allah Allah, o kim ya?
Ve oy.
Tanıdık mı?
Tabii tabii tabii.
O sen
O sen
Ne istiflemişim ya?
bir dakika
Ne istifçiliğimi gördünüz?
doğru bir,
bir dakikanı harcamıyorsun sen.
bir dakikanı harcamayan <laughs> adamsın sen.
Yok, harcamam.
Onu da harcattıracağız inşallah.
Abi beş saniyeye kalmış diyorum. Abi bir de beklerim diyor.
Beklerim abi, niye basayım? beş saniyeye bir dakika neye vereyim?
İşte Ali bu. Bekler. Herkes bizim gibi değil Ertaş. Ali bu. Bir dakikanın hesabını yapan arkadaşımız. Neyse videoyu burada bitirelim. Ee,
Günlerdir onun gelmesini beklemişim abi. beş saniye mi bekleyemeyeceğim? Bana burada edebiyat yaptırmayın.
doğru. Of, burada da inceden bir mesaj iletildi.
Günlerdir beklediği kim acaba?
Bu arada arkadaşlar transfer zamanında bir dakika videonun sonuna geliyoruz da şunu belirtmek istiyorum.
Evet, videonun sonuna geldik sanki.
Arkadaşlar transfer zamanında şöyle bir bilgi aldık biz. Nick'ini testere yapıp Ertaş'a yazan arkadaşlarım, <laughs> arkadaşlarımız var. Bunun ben daha fazla olmasını istiyorum. Ertaş'a nickinizi testere yapıp mesajlar atabilirsiniz. Rahatsız edebilirsiniz. Abi ben nickimi senin için testere yaptım, seni seviyorum yazabilirsiniz.
Tövbe.
Böyle güzel garip olaylar da vardı deyip daha fazla
Hatta en güzel mesajı atana bir hediye verebiliriz.
Vallahi.
doğru en güzel mesajı at.
Bir tanesi bir bir tanesi şey yaptı hatta abi. Abi dedi biz senin dedi videolarını izliyoruz dedi. Senin için söylüyor bunu.
<laughs>
Reşat abi için yani. Dedi ben şu ittifaka girmek istiyorum dedi. O ittifakın liderine yazar mısın dedi. Dedim kardeşim dedim sen dedim aramızda dedim dört yüze yakın dedim şey var, eyalet var. Nasıl yazayım ben dedim. Sen yaz abi onlar seni dinler dedi. Yazdım aldılar çocuğu eyalette ittifaka.
Yani böyle
Helal olsun. Testere gücü.
Biz, biz seni tanıyoruz abi. <laughs> Biz seni tanıyoruz abi dedi.
böyle de işte testlerin de farkı diyelim ve e, videoyu burada videoyu burada bırakalım.
Senin videolar senin.
Bir sonraki günde aynı ekiple devam etmek üzere bir sonraki güne geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün e, yine ilk başta söylediğim gibi ilk gün basmamıştık. İkinci gün bastık. Üçüncü gün bir şey basmadık ve geldik dördüncü güne. E zaten bizim amacımız ilk başta söylediğimiz gibi birinci olmak değil. Kısa süredeki, o kısa sürede değil mi? İki aylık bir sürede ne kadar birikim yapmışız ve o birikimle neler basıyoruz ve sıralamaya oynayabilecek miyiz? Bunu göstermekte amacımız. Bugün e, kaldığımız yerden Ali ile devam ediyoruz. Ertaş Bey maalesef aramızda yok. İnşallah bir sonraki günde aramıza entegre edebiliriz diyelim. Ali hoş geldin.
Hoş buldum abi, merhaba.
Evet, şimdi bugün ne basacağız Ali biliyor musun?
Asker.
<laughs> Yok, asker basmayacağız abi.
<laughs> Tılsım.
O, asker en sonraki iş. Tılsım var. Esans taşı var.
Esans. Tamam.
Esans da var. Ee, var var.
Donanım da vardır sende.
Alet de var. İki, iki seferde mitril de var.
Aa, o zaman mitril de vardır.
Biraz da ucundan birlik basacağız. Şöyle bir puan sıralama ucundan ucundan.
Ha, ucu, ucundan mı?
Puan sıralamasına bakacak olursak bugün Predatör kardeşimiz yedi milyon yedi buçuk milyon puan yapmış.
Tamam.
Genel sıralamada tabi e, yaşlı ihtiyar kurt Trabzonlu Barış yirmi iki milyon puan yaptı. Predatör yirmi milyon yapmış. Hammat on dokuz milyon asker basıyor İbne Paso. Ve böyle devam ediyor. Bizim yedi buçuk milyon puanımız var. on birinci sıradayız. Bakalım bugün bastıklarımızda ne kadar geleceğiz. Ali hangisinden başlayayım? Hangisinden başlayalım istersin?
Ee, hiçbirinden başlamayalım desem. Çok yaşlı ihtiyarın bastığını gördükten sonra moralim bozuldu.
Doğru. Ben tılsımdan başlıyorum Ali o zaman.
Tıs tılsımdan başlayalım. Tamam.
Bunu altı yaptık. Ha, bu arada söylemeyi unuttum.
Yaptık.
E, bin altı yüz seksen tane tılsımım birikti. E, bir önceki videodan elimizde sadece elli beş tane tılsım kalmış. Ona da baktım hani yanlış bir şey olmasın diye. Siz de açıp bakabilirsiniz. elli tılsım, yani elli beş tılsım kaldı. Onun üzerine gördüğünüz gibi bin altı yüz küsür tane oldu. Ve bütün etkinlikleri de kaçırmadan olabildiğince hepsini yapmaya çalıştık. Bunu da altı yapalım. Dönelim. Bunu altı yapalım. Bunu da altı yapalım. Ve son bir hakkımız kaldı. Onu da buna verdik mi? Güzel oldu.
Tertemiz.
Güzel. Yatırım yapmadan dört sefer tılsım basmayı biriktirmek gayet hoş.
Bu arada donanıma bir tıklasana abi. Donanım kısmına gelsene. Bak bu da böyle oldu. Bir ufak tüyo.
Ha, ya bunu şey yapmaya gerek yok. Bence biraz bunu yapmaları saçma.
Evet evet saçma da yani o arkadaşlara gösterelim dedim. Böyle bir şey.
Aynen. Aynen öyle.
Bir, bir, bir dakika bir dakika bir daha gelsene bir daha gelsene. Bir şey gördüm sanki orada.
Kırmızıya mı geliyor?
Kırmızıya kırmızıya. İkiye düşmüş Ayanberi, fark ettin mi?
Evet.
O beş veya ondu diye hatırlıyorum.
O, o on diye hatırlıyordum ben de ki.
ondu. Ulan ben on tane verdim bastım. Geri versinler benimkini o zaman.
Doğru. Sana şu an paket yapıp yolluyorlar Ali, geliyor. Hazır mısın?
Aynen bana paket yapsınlar abi.
Ta- tam şu, tam şu anda geldi hatta.
Ben bilmem.
Neyse, takmayalım.
Ulan moralim bozdun yine.
Kal, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Moralim bozdun.
Şimdi tılsımı bastık abi. Bir anda üçüncü sıraya gelmişiz hadi. Dört tılsımı.
Tılsım iyi puan veriyor abi.
İyi veriyor, iyi veriyor. Şimdi esansa geçelim.
Evet. Geçelim abi.
Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere bunların esanslarını basmıştık. Sıra geldi Bradley'in esansını basmaya. Bunu fullleyeceğiz. Yani fullleyeceğiz dediğim kırmızı donanım için yapacağız. Yücelt diyelim. Yok, yücelt demeyeceğiz. Usta işi dövme diyeceğiz. Hiç uyarmıyorsun Ali abini de. Bu arada
Abi ne bileyim yapıyorsun bir şeyler.
işten geldiğim için kafam birazcık karışık.
<laughs> Sıkıntı yok sıkıntı yok. Devam.
sekiz yüz otuz yedi tane şeyimiz birikmiş. Ee,
Esansımız.
Esansımız birikmiş. İsimler bile aklıma gelmiyor. İyi yaşlandık abi.
Evet fark ettim, o derece gitmişsin sen.
Bu- Bugün, bugün bayağı yoruldum ben. Neyse sekiz yüz otuz yedi tane esansımız birikti. Bunu bir basalım. Bir tane bastık. Yaptık altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Güzel. Zaten yirmi için yirmi için on birde yapmamız gerekiyor.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hemen bir tane.
Evet on birde istiyor.
Hemen şunu bir tane yapalım. Dövelim. on birini yaptık. Şimdi bunu sağ olasın Ali'cim.
Hayırlı olsun.
Bir de yüceltelim. Kırmızısını da yapalım. Heh, tamam. Çok güzel oldu. Şimdi Ali'nin en sevdiği noktaya gelmeden önce geri kalan <laughs> geri kalan esanslarımı da nişancımıza gidelim.
Bak gene gelmeden önce diyor.
Pardon, mızrakçımıza gidelim. Neyse.
Usta işi döveceksin abi. Sonra uyarmadı diyor.
Aynen. Yok, usta işi döveceğiz, hallediyoruz. Ama Ali aslında zorlasak var ya, birazcık daha birikseymiş on yapabilirmişiz belki bunu da ama
Adam gibi katılsaymışsın ayılara.
i- iki tane işte iki ayı mı ka- kaçırdık?
Türkçe meali.
Üç ayı mı ne kaçırdık? Yani ne yapardı? on beş otuz kırk beş yapardı. Bir tane daha basardık sadece. Yani dokuz yapardık. Olsun. Buna da şükür. Buna da şükür. Şimdi esansları bastık. Esanslardan sonra şimdi Ali'nin en sevdiği noktaya geliyorum. Ama ondan önce deyip de Ali'yi kanser ediyormuşum. Yapmayacağım.
La abi
Şunu, şunu bir basayım hele. Gördüğünüz arkadaşlar dokuz yüz tane, sekiz yüz doksan sekiz tane, yani dokuz yüz diyelim. Yeşilden T P'den bin iki yüz yirmi dokuz tane de mor T P'den biriktirdik. Şimdi bunu hızlıca bir Ali bunları gördük sıra çünkü her seferinde bana kızıyordu. Abi mezara mı götüreceksin diye. Şöyle bir şunu on dokuz yapalım. Yaptık mı Ali? Yaptık.
yaptık abi. Sonunda şükür.
Heh, şimdi buradan arkadaşlar yüzde yirmi piyade savunmamızı alacağız. O yüzden hemen onayla diyelim. Mitrilimizi de kullanalım. Oh.
Hayırlı olsun.
Buradan yirmimizi de aldık. Geldik. Buraya gelmeden önce hemen şu kahramandan şeyi sökeyim. Kahramana takmıştım. Hangisine taktıydım ben onu? Heh. Tümünü çıkar dedik. Buradan da nişancı saldırısı yirmiyi alacağız. Onayla dedik. Bunu da güçlendirdik. Çok güzel. Bunun da yirmisini aldık arkadaşlar. yirmi sekiz tane birikti mitril. iki tane de olsaydı bir şeyler olabilirdi ama onu da basacak yerimiz yoktu. Hani şunu çok çok şeye basardık. Şunu on dokuz yapar veya şunun birini on dokuz yapar basardık. Şimdi şunu yüzdeyim. Ali'nin içine oturmadan. O.
Zahmet olacak abi ama hani yani açtıracaksın ağzımı. Az kaldı.
Aynen. Şunu yüz dedik. Şimdi Ali şuradan piyadeye gideyim diyorum. on dokuz yapayım. Çünkü bunun altmışını alacağız ya piyade savunmasını.
Hı hı.
Önce bir bunu on dokuz yapayım diyorum. Kalanına diğerine bakarız.
Tamamdır abi.
Şunu çektik.
Bunun da on dokuz yaptık. Şimdi bunda mı on dokuz yapayım yoksa bunda mı gideyim sence?
Sen bilirsin abi, ben bir şey demiyorum. Sana bırakıyorum bu kararı.
Şimdi yeni gende Sonya kullanacağımız için az da olsa hani şey olarak güç güçtür diye.
Hı, mantıklı.
Bunu on dokuz yapar mı eldeki malzemeler? Yaptı. Elde de bayağı birikmiş vardı. Tam var ya ucu ucuna yetti Ali.
Gerçekten öyle oldu.
Tam bir tane on dokuz çıkardı. Onu da geliştirdik mi? Eldeki kalanlar da bitmiş oldu ve Ali rahatlamıştır diye düşünüyorum artık.
Evet, gerçekten rahatladım.
Şimdi
Evet, silahları kullanalım.
aynen silahları bir kullanalım. Basmadık, çok beklettik Bradley'i. Ama yapacak bir şey yok. Geç olsun ama güç olmasın diyelim.
Tertemiz.
altıda kaldı.
Kalmadı artık. Yeter.
Tamam.
Yeter. Allah bereket versin.
altıda kaldı. Şimdi bir de şöyle yapacağız Ali. Geleceğiz. Şundan bir tanesini açalım.
Açalım.
Sence bir tane de Gatot'u açsam mı yoksa bekleyeyim mi?
Fullleyeceğim mi Gatot'u?
Ya mecbur fullenecek çarkıfelek kahraman ya, fullüyoruz nasıl olsa.
O zaman o zaman o zaman aç abi. Sıkıntı yok.
Ya da kalsın ya. Şimdilik kalsın. Bakalım.
Kalsın şimdilik. Tamam.
Aynen, şimdilik kalsın. Ee, sence kaç olmuşuzdur Ali, bir tahmin?
Evet, puanımıza bir bakalım.
En son dört buçuk milyondu.
Bence on yedi milyon falan. Ha, dört buçuk milyon muydu?
En son dört buçuktu.
O, o zaman bir dakika. Hesaplayabilir miyim?
Hesaplama canım.
on bir milyon iki yüz elli dört bin dokuz yüz otuz dokuz falan diyorum.
Aynen aynen. Baktın konuş. on bir bin iki yüz elli dört bin dokuz yüz otuz dokuz. Bir de hesaplayabilir miyim diye.
Ulan be Allah.
Ulan Ali. Ulan Ali.
Yaparım öyle şeyler. İyi, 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 iyi sallarım, iyi sallarım.
Güzel sallamışsın. Güzel sallamışsın.
Eline sağlık abi. İyi birik, sen iyi biriktirmişsin.
Sağ ol. Yani
Sen iyi biriktirmişsin.
şurada bir genel sıralamaya bakacak olursak da. Peki şuna bir çıtır yaklaşmam yok mu Ali? Şuna, şuna, şuna.
Ee, çok da kasmaya gerek yok. Onun eli, eli kolu uzun, gaza geliyor sonra.
O, o, onun eli kolunu uzun olabilir ya. Biz uzun değil demiyoruz. Değil mi?
Hızlı kullanma adam.
Ya ben böyle seviyorum Ali. Beni biliyorsun. Değişik huylarım var. Ah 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 ah.
Tamam, tamam kurban oldum. Heh.
Şimdi
Oh bak hızlı hızlı bitiyor.
sekiz yüz seksen var. Geçen bir tanesine bastığımızda birini az bırakmıştık. Ona bakıyorum da. sekiz yüz seksen, yedi yüz yetmiş. Mızrakçı az kalmış. Mızrakçı biraz basalım o zaman.
Bas bas, sonra Helios'u yükseltirken göreceğim seni.
Ne oldu? yedi yüz seksen üç bin. Az da piyade basalım. Zaten Helios'u piyade de yapacağımız için daha diğerlerine gidene kadar kim öle kim kala.
Çok yaklaşamadın ihtiyara bu arada. Haberin olsun.
Sağlık olsun Ali. Ne oldu?
Üçüncü sıradasın şu anda. on dokuz dört yüz doksan dört.
O, kaç gün hızım kalmış? on yedi gün birlik eğitme hızım var. Biraz daha basayım o zaman.
Ama çok sen bilirsin.
Şu düzleyim işteyse şöyle bir yaptık. yedi yüz seksen beş yaptık. Bunu da bir yaptık. Bunu da yedi yüz seksen beş yaptık. Bunu bir dokuz yüz yapıp bırakacağım. sekiz yüz doksan dokuz al dokuz yüz. Ah, oldu. Yeter bence abi.
Hayırlı olsun. Bence de yeter.
Daha fazla. Daha fazla abartmanın bir mantığı yok. Ne oldu? on dokuz bin dokuz yüz yetmiş dört. Tamam. üç yüz bin de arada olunca böyle insan eli gidiyor böyle. Gitmesi. Zaten geri kalan da şeyde. Ee, burada ne var? Burada zaten biz her şeyi kullandık. Son gün müydü? Ha. Burada da şey basacağız arkadaşlar. Şef donanım basacağız. Eldeki malzemeleri bitirmiş oluyoruz. Geriye de başka bir şey kalmıyor zaten.
Hayırlısı.
Bence güzel oldu. Şunları da en son bir basalım, bırakalım.
Eline sağlık abi.
Sağ ol Ali'cim, teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki aylık direnmeyle hiç paket almadan etkinlikleri olabildiğince oynayıp yaptıklarımızla güzel bir şeyler çıkardık aradan. Bir son olarak donanımımız kaldı. Donanımı da orada basıp çantayı sıfırlamış olacağız ve güçlenmiş bir şekilde yolumuza devam edeceğiz. Ali teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
O zaman şu an bir sonraki güne değil ve ondan sonraki güne direkt geçiyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, tekrardan karşınızdayız. Bugün e, bizim elimizdeki malzemeleri basacağımız son gün. Bugün günlerden ne vardı onu bir gösterelim. Şef donanımı arttırma ve birlik eğitme var. Biz de biriktirdiğimiz şef donanımlarına basacağız. Bakalım ne kadar donanım biriktir, malzemesi biriktirmişiz. Bunu da size bir görün iki ay sürede. Şöyle bakacak olursak altı yüz bin, altı bin, bin sekiz yüz yirmi altı. Ee, şimdi ilk amacımız bunu kırmızıya basmak. Daha sonra da, e, yukarıdakine elimizde ne kalıyorsa malzeme olarak onları yapmak. Öncelikle, e, soldan bir tane başlayalım. Sonra bir tane buna geçelim. Böyle sırayla gidelim.
Şimdi bunu burada yaptık. Bunu kırmızıya getirmek için iki tane ayamberi istiyor. Biz şöyle kırk tane kullanalım ki diğer taraf için de aynı muhabbet olsun. Ha, tut. Şöyle bir yüz tane daha yapalım. Bunu kırmızıya attık. Bu gelen güncellemeden sonra da normalde direkt kırmızıya geçebiliyorduk arkadaşlar ama artık ayamberi istiyor. Tekrar bir yüz tane daha. Bunu da kırmızı yaptık. Şimdi bunu K iki yapalım. Bunu K iki yapalım. Buna bir tane verelim. Buna bir tane verelim. Sanki yetmeyecek. doksan. Bir tane bastık. Bu da böyle burada kaldı. beş bin eksiğimiz var. Bunu da mağazadan bir yerden bulabilir miyiz? Hemen ona bakalım hızlıca. Burada yok. iki bin beş yüz buradan alsak. Kanyondan da iki bin beş yüzü toplarız. Şimdi yetecek mi ona bir bakalım. Tamam, iyi, ucu ucuna yetti. Bir tane de buna bastık mı tamamlamış olduk. Bence güzel oldu. beş yüz tane de tasarım planımız kaldı. Artık biriktirdiğimizde üst tarafı da kırmızı yapacağız. Bugün üç buçuk milyona yakın puanımız da oldu. Şöyle bir genel sıralamaya bakacak olursak yirmi beş üç yüz doksan sekiz toplam puanla yaptık. Barış abi birinciliğe götürüyor. Bu arkadaş aşağıdaydı. Bu da bugün bir şeyler basmış. Biz ortalama beşinci bitireceğiz gibi. elli tane de Sonya parçası verecek. Zaten amacımız birinci olmak değildi. Bunu biliyorsunuz. Elimizdeki birikmişlerle maksimum ne kadar yapabilirdik diye bir yola çıkmıştık. Onda da bu kadar bir puan yaptık. Ha, biraz daha paket satın alımı veya herhangi bir şeyler yapmış olsaydık daha da üst sıralara ulaşabilirdik ama bence kafi, gerek yok. Hem hesabımızı biraz daha güçlendirmiş olduk. Son gün herhangi bir şey yapmayacağım. Ha, sadece günlük şurayı tamamlamak için buraları tamamlarım. Ekstra da bir şey yapmam çünkü çantayı komple boşalttık zaten gördüğünüz üzere. Ee, Başka da basacak bir şey kalmadı. Çok çok işte son gün şunlardan birazcık daha kullanırım diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, e, bu süreçte e, güzelce çantamızı boşalttık. Bir dolu bir boş gibi yapmış olduk aslında. İhtiyar elimizdeki malzemelere göre belli günlerde bastık. Güzel de bir birikim oldu kendi açımızdan. O birikimi de güzelce harcamış olduk. E, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. E, videomuzu beğenip kanalımıza abone olup altına da ufak bir yorum bırakırsanız bizi mutlu edersiniz. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.